Selamünaleyküm YouTube. Bugün sizlerle birlikte tek shift serimizin devamını getiriyoruz. Bugün Jungle'da Diana oynamak istiyordum ama Diana banlandığı için Viego oynamak istiyorum. Karşımda Nadilia var. Eğer videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın, abone de atmayı unutmayın. İyi seyirler. Çok konuşamadım ya. Odaklandım ya şeye. ADC videosu da gelir yakında. ADC de çekmek istiyorum. Hiç bakmadım. Çok geç geldim ben şeye. Umarım çalmamıştır çünkü bir şeyler demiş mi bizimkiler dememiş. Çık çık. Aa, ne oldu lan? Bayağıdır da oynamıyoruz. En son Viego oynadığımda video atmıştım o zaman da. Bu arada arkadaşlar video izleyenler kardeşim hepiniz like ve abone atarsanız çok güzel olur. Çünkü kanal yeni. Kanal yeni olduğu için çok bayağı destek lazım biliyorsundur çünkü. Şimdiden bana destek olanlara çok teşekkür ederim. Top oynamak istiyorum. Peki. Aslında ona gank atmam saçma zaten biliyorum da. Bir onu biliyorum. Bu var. O şurada bir yerdedir o ya. Öleceksin dostum. Bir de gitmek de gidemem. <clears throat> Çarı bilmiyorum bu arada bunu ben. Ben bunu biliyorum. <laughs> Güzel. Güzel. Ha, Ryze almıştı o öbür kili. Çok güzel oldu aslında. Kötü olmadı hiç. Çok güzel paramız da oldu. Hiç. <laughs> Güzel. Ama hiç skill atamıyorum ya. Çok kötü ya, çok kötü. Hiç worth değil amına koyayım. Çok kötü ya, aşırı kötü. Rel'di değil mi bunun ismi ya? Rel'de kalmasam. Ah şu Rel'de kalmasam. Ah ah ah. Neler yapacağım ah şu Rel'de kalmasam. Ejder başlayacak, hemen şunu oynamam lazım. Çok konuşamadım. Konuşamıyorum fightlarda zaten. Normal. Nasus'a güveniyorum ben. Öldü burada, geberdi. Hayata basması lazım yoksa ölecek. Bir dahaki ölür diye düşünüyorum. Nasus çok destek gelemiyor bana, bu çok sıkıntı yaptı ya. Şunu basalım şöyle bir vuruş. Hop hemen. Güzel. Draven'imiz güzel. Draven'imle taşırız diye düşünüyorum. E'mi kullanmak istemiyorum. Gerek yok şu an. Biraz şuraya gelseniz. Tamam, rahatız artık ya. Nasus geleyim mi? Manası yok büyük ihtimal, aynen.
Şöyle biraz rahatlatayım adamı. İnce şeyler de düşünmek lazım ya. Umarım video güzel olur. Ya bu serimiz çok uzun sürdü. Normal zaten. Çünkü ben dediğim gibi.
Artık özgürsün.
Güzel güzel. Orada stun alsaydım büyük ihtimal alırdık da. Attım mı atmadım onu da bilmiyorum ya. Neyse güzel. Şu da kastı, bizim adam da kastı. 7 level 5 level. Oo. Kanka gelme diyorsun ama lakin gebereceksin yani. Evet zaten görüyoruz. Kazandıkları lane'i eliyle verdi. Neden verdiler? Çünkü level diff'i yemişler. Ne diyeyim ki ben ya. Neyse ilk leveller bizde şeyler. İlk 3 bizde. Taşıyacağız ya. Bu oyunu kazanacağız ya. Çünkü bu arada en son bir şeyden bahsediyordum, onu unuttuk. <coughs> Serimiz uzun sürüyor çünkü gümüşten başladık. Artı yenildiğimiz maçta kazandığımız maçı da koyuyoruz yani. Yenildiğimiz maçları hepsini tamamen koymuyorum. Çok troll dönüyor çünkü.
<laughs> Ağlayacağım ya. Bot lane, bot lane, bot lane, bot lane, bot lane, bot lane, bot lane. <sighs> Şurada kalalım da. Aldık ayakkabı, güzel. Ayakkabı cebimizde. Mahvolmuş sonra Kraken bence de. Biraz can çekmem lazım. Daha mantıklı diye düşünüyorum. Mide fazla aslında, mide 2 tane kill saldık. Mide çok büyük yardım ettik. Bota da az çok yardım ettik ama yetişemedik. Adama gebermişti orada. Bunları oynayabilir miyiz bilmiyoruz ya. Mid'imiz 2 kill ile bir bok yapamıyor. Oyun uzaması lazım. Aa, helal ya. Ya şükürler olsun ya. Yemin ederim şimdi 2 rekat daha namaz kılmam lazım buna. Daha Shen var, artı Darius var ama bizim de Nasus'umuz var. Nasus kötü değil. 2 ejder almışlar. Ben de 2 eşlik aldım. Ejderi zaten hiç oynamaya çalışmıyorum çünkü bot lane'imiz kaybettiği için. Onların bot üstünlüğünü aldığı için hiç zorlamıyorum. Can çeken var karşıda. Şu can çekiyor. Bu da can. Pardon, ben bunu almaya çalışıyorum. Unuttum jungle olduğumu. Adama 2-3 tane stun attım ve beni dövdü amına koyayım. Çünkü 2 item artı.
Tam sal adamları artık. Bu serimiz biraz daha çok uzayacak. Yenildiğimiz maçı, kazandığımız maçı da koyuyorum. Yenildiğimiz maçları hepsini koymuyorum. Tek mantıklı ve yani haklı olduğumu görün diye atıyorum onları. Lülü canın az zaten. Siktir gitsene. Doğru diyor bak. Ben de inatlaştım orada. Ejder olsaydı da ejder yapacaktım. Adamları burada ezmişiz amına koyayım. Canımız fulldü. Niye satıyorsunuz ki? Nasılsın inatçılığı laf atıp yaptı, oynadı oyna. Şuraya itmek istiyorum ama itelim. Kendisi geldi.
<laughs> Taşak geçiyor takım benimle ya. 4-3-4 oldum artı. İçine gir. Ranklar ne ya? Altın plat yani. Arşan. Evet, ne yazık ki win alamayacağız. Oğlum ne oldu lan bu? Ben levelde geride kalmasaydın alacaktık işte. Ejder ejder artık. Ejder bir zahmet ejder alalım dostum. Ejderi aldılar. Neye zorluyorsunuz kardeşim, çık. Ha. Bu oyunu alır mıyız? Alırız bence ya. Ben bir kill aldığımda devamını getiririm.
Kanka Allah için Lulu. Ben zorladım galiba bir tık. Evet. Neyse rel aldık killlerimi. Şunu alacağım abi. Dur pardon. Şunu al abi. Tamam. Çarı unutuyorum ben bunu. Çok iyiyiz ya. Bu oyun taşıdık hadi. Güzel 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 güzel. <clears throat> Gel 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 gel. Uf, benim sağ kolum sakat ya. Çok ağrıdı. Çok iyi ya. Bedava win aldık işte. Neden? Dümdüz taşıdım bu oyunu bence ya. Free win almadım. Yani adamları da saldım. Ya Free'de de almışımdır. Hepsini değil ama almışımdır yani. Dinleyin yeter abi. Bu el dinlerseniz net win yani. Ben başka bir şey demiyorum. <coughs> Neden zorlanıyorum? Takım çok şey yaptı ya. İlkte Lulu'yle şey anlaşamadılar. Ben muteledim mi? Mutelemedim kimse. Atacak o mızrağı götüne. Kanka görüş yok. Ha, görüş olmayan yerde niye burada takılıyorsun? Güzel kardeşim lan. Lan 4'sün yani. Bence anlamalısın bunu. Lan ne yapıyorsun? Nerede olduğumu bir unuttum ama. Aç Reyni oğlum, oyna. Aç. Tam bitmedi biraz daha. Kuleleri oynasın dedim de Nasus var, Darius varmış. Kraken'de alırız son item olarak. Hasarımız çok güzel olur. Biraz tank olmak istedim. Üçlü kuvvetten can alıyoruz. 300 artışından 300. Oo, 400 hem de. Uy uy uy.
Mantığı anladınız değil mi arkadaşlar? Bak mantık bu. En çok bu vuracak. Eğer bunu öldürmezsek kazanamayız bunu fight'ı. Ben ne yapıyorum ya, unuttum ya, hala farmlamaya çalışıyorum. En çok hasar vuran tank olmayanı gireceksiniz ilk. Eğer tanka girerseniz o ölene kadar sıkıntı olur yani. Vurun lan bana. <laughs> Tamam, winledik işte arkadaşlar. Bir takımın yardımıyla taşıdık biz yani. Tek başıma taşımadım. Takım bana yardım etmeseydi böyle bir şey olmayacaktı. Evet güzel kardeşlerim, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın, abone de atmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize bakın. Bay bay.